Ay. Oh. Of.
Allah Allah. E şikayetin nedir peki? Ne oluyorsun böyle?
Ay yanıyorum Sultan Hemşirem. İçim yanıyor. Of.
Sen üşüttün herhalde.
Herhalde.
Ateşin var. Yat da bir bakalım hadi.
Yatayım hemşire. Ay.
Ne oluyor burada?
Evet, ne oluyor?
Ne demek ne oluyor canım? Allah Allah. Ateşi çıkmış adamın.
Seyfi, Seyfi, senden hiç beklemezdim.
Neyi beklemezdiniz anlamıyorum ki. Ateşi çıkamaz mı adamın? Aa! Aa!
Ah. Uh. Uh.
Ha, e, yani biz de onun için geldik. Sabah turp gibiydi. Nasıl oldu da hastalandı vah vah diye geldik değil mi komutanım?
Ya, ya, ya tabii biz de şimdi duyduk da bir geçmiş olsun diyelim dedik.
Sağ olun komutanım.
Sen hiç merak etme şekercim. Şimdi doktorumuz sana bir ilaç yazar. Onu yutunca bir saate kadar hiçbir şeyciğin kalmaz.
Tabii tabii. Doktor bey yazsın, biz hapı yuttururuz. Değil mi komutanım?
Tabii tabii biz kendimiz yuttururuz. Severiz biz Seyfi'yi. Siz?
Ay canım. Ben de.
Çok teşekkür ederim Sultan Hemşirem ama reçeteye anladığım kadarıyla gerek kalmadı. Ben hapı zaten yuttum. Yani.
Aç canım ağzını.
Aa, olur mu? Bir dakika bir dakika.
Hiç. Geç böyle geç.
Aç canım ağzını.
Aç canım. Aç aç aç.
Ay o benim görevim. Ne yapıyorsunuz ayol?
Aa, olur mu canım? Biz bakarız Seyfi'ye.
Tabii tabii. Siz rahat edin, biz bakarız Seyfi'ye.
İçtim komutanım.
Şşş, et bitecek, hepsi bitecek.
Hepsi bitecek. Hepsi bitti komutanım.
İç iç.
Ay öldürdünüz çocuğu.
Daha ateşi düşmedi.
Hiç. Yusuf lan tamam.
Ne diyeceğim? Şimdi biz bunları Sultan Hanım'a yaklaştırmayalım diyoruz da ben yoruldum. Şimdi bütün gün Seyfi'ye mi bakacağız biz?
Siz gidin, ben bakarım.
Tıt tıt. Ben bakarım, ben bakarım.
İyi.
Aç.
Komutanım bitti. İçti.
Hepsi arkandan kovalar. İç şunu, vapur musun sen?
İç, içtim komutanım.
İç. Nasıl içtin? Ateşin düşmedi daha.
Levent. Ela tören elbiseli ve bayraklı bir tören çekmek istiyor. Ne yapıyorsun Levent?
Emrin gereğini yerine getiriyorum komutanım. Kerim, yarın için tören mangasını hazırlat. Sen de tören kıyafetlerini giy, gönderi çekilecek bayrak da hazır olsun. Başka bir emriniz var mı komutanım?
Gülümse.
Meftun.